Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sadece çok kısa bir video çekeceğim. Özcan da yanımda. Şu an bir tane hesap bulduk. Bu hesabı siz alın diyorum. O yüzden kim önce kaparsa helal olsun diyoruz.
Helal olsun.
İnşallah yani dur şöyle tam yakınlaştırayım. E L F C I U U. Bu böyle şifreyi de görüyorsunuz. 666 777 888. Kim önce banlarsa helal Helal olsun.
Helal olsun.
Gerçekten de helal olsun.
Arkadaşlar, bizim yüzümüzü görmek istiyorsanız önce 1 milyon
Beğenin videoyu. Kim önce bulursa ona gerçekten helal olsun yani.
1 milyon görüntülemeyi istiyoruz. Ne olur.
Şey işte şifreyi görüyorsunuz. Bence hemen banlayın derim.